Evet arkadaşlar, merhaba. Yine böyle çılgın vahşi bir yerdeyiz. Yeni bir maceraya başladık. Sırtlan peşindeyken iki tane kurt yavrusu yakaladık kamerayla. Sonra bunları 3-4 gün takipten sonra annelerinin olmadığını fark ettik. Çünkü hayvanlar bir deri bir kemikti. Bunları alıp evde bakmak istedim ama bu zarar verirdik. Yani doğaya böyle bir şey yapamayız. Hem suç zaten. Sonra onlar büyüdüğünde doğaya alışmayacaklar. İnsan alışkın olduğu için doğal bir av olacaklar. İnsanlara yanaşacak veya köylere. Yerinde bakmaya karar verdim. 20 gündür yemliyorum. 2 günde bir işte tavuk veya et pişirip getiriyoruz. Çiğ et veremeyiz, ishal olurlar. 20 günde dirildi hayvanlar. Bayağı kuvvetlendiler. Görmüş olduğunuz bu bölgede de yaşıyorlar. Aşağıda su var. Suyu kendi ihtiyaçlarına göre alıyorlar. Fotokopanla takip ediyoruz. Yanaşmıyoruz yuvaya. Çünkü kokumuza alışırsa yine sıkıntı. Sırtlan tehlikesi var onlar için. Onlar bir yuvada kalıyor. Anne yuvayı yapmış. Ya terk etti ya bir yerde öldü kaldı. Ayı da var yine. Fotokopanlarda ayı da çıktı. Takipte kalın. Şimdi biz sırtlan peşindeyken bir sırtlan ailesi var. 7 aydır onları görüntülemeye çalışıyorduk. Sonra bunları fark ettik. Dedim ki bu da güzel bir hikaye yavrular. Baktık sonra 3-4 günlük sonuç anneleri olmadığını fark ettik. Çünkü yuvaya hiç gelmedi. Sonra bunların yetim kaldığını fark ettik. Çünkü daha bir ay oldu. Bir aydır anne hiç gelmedi yuvaya. Biz de 2 günde bir işte bu daha çok küçükler pişmiş etle besliyoruz.
Sen onların oradan ayrılmadığını fotokapan kurarak mı fark ettin?
Tabii şu anda fotokopan bölgeyi tamamen ablukaya aldık biz. Bütün görüntüleri alıyoruz. Mesela et atınca başka vahşi hayvanlar da geliyor. Tehlikesi de var ama az atıyoruz onların yiyeceği kadar. Sürekli takipteyiz.
Tahmini yaşları kaç aylıktır?
Ya şöyle şu anda 30-35 günlük oldular. Biz bulduğumuzda bir haftalıktı. Süt almadıkları için biraz deri kemikti yani. Çiğ et de bunlarda parazit yapar bağırsaklarında. O yüzden çiğ eti işte bir 10 gün sonra falan vermeye başlayacağız. O şekilde.
Size buradan kaç saatlik mesafede her gün gidiyorsunuz?
Ben her gün gidiyorum. Yani 45 kilometre mesafede günlük gider.
Her gün 45 kilometre gidiyorsunuz, besliyorsunuz.
Ama bu 45 kilometre şey yani off-road yolu gibi düşünün. Normal yol değil. Orman içinde bir 13-14 kilometresi off-road yolu. Bununla ilgili sosyal medyadan da çok şey var. Böyle bizi linç ediyorlar. İşte bunlar zararlı hayvan, öldürsene. Biz de bunlara çok kızıyoruz. Belirteyim.
Kurtları beslediğin anları sosyal medyada paylaştın. Nasıl izlenim?
Yani izlenim çok yüksek, çok güzel. Dediğim gibi çok güzel tepkiler de var ama çok şikayet eden var. Bunlar zararlı hayvan, öldür. Şimdi doğa bütün canlılar üstünden kendisine bir denge kuruyor. Yani burada kurt yoksa orman yok demektir. Ormanın birinci sebebi kurt diyebiliriz. Diyebiliriz ama. Çok üstün bir hayvandır. Yani niye? Domuz sürülerini o dengeler. Yine fare ve diğer haşeratları da o dengeler. Tilkiyle birlikte. O yüzden kurt önemli bir hayvan. Yaşaması lazım.
Yaşatmak için siz de.
Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Bir ay daha bakacağız. Sonra zaten kendi başlarının çaresine bakarlar. Biz yuvaya yanaşmıyoruz. İnsan kokusuna alıştırmıyoruz. Kesinlikle. Neden? Yarın gün diğer insanlar da hani hoşuna gider, yanına gider, ya vururlar ya başına bir iş gelebilir diye. Bize de kendimizi alıştırmadan, göstermeden etleri de doğada böyle parça parça atıyoruz ki kendi buldu sanıyor. Yani hazıra da alışmasın diye de öyle bir taktik yapıyoruz. Elimizden geleni yapacağız.